Ha, şöyle oldu. Arkadaşlar, e, Ümit Hoca beni aradı. Biz dedi e, bir grup Cumhuriyetçi, aydın, toplu olarak Mersin'e gitmek istiyoruz dedi. E, katılmak ister misiniz dedi. Hocam dedim, bizim Mersin'de bir koordinasyon toplantımız olacak dedim. O koordinasyon toplantısından sonra eğer programım uygun olursa dedim, bir kısmına katılmak isterim dedim. Ama bizim Mersin'deki toplantımız, e, yüz yüze yapacağımız olan toplantı Zoom'a çevrildi. Bugün on ikide yaptık o toplantıyı. Dolayısıyla ben Mersin'e gitmedim. Buradayım zaten. Ben e, çarşamba günü Adana'ya gideceğim. Oradan da Adıyaman'a geçeceğim. Yani öyle bir paylaşım yapmışlar ama ben temenni olarak hani uygun olursam katılırım demiştim.
Siz zaten haricen oraya geçecektiniz.
Ben zaten haricen, haricen ben zaten Mersin'e e, gelecektim dedim.
Eğer giderseniz.
Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı'nın başkanlığında kuruldu bu e, koordinasyon. Zaten bu genel merkezin yazısında da yazıyor. Vahap Seçer bizim genel koordinatörümüz. Bunu e, yüz yüze yapacaktık. E, son anda Zoom üzerinden yapılmasına karar verildi. Ben de Mersin'e falan gitmedim. Onu da gidersem e, katılabileceğim bir program olursa oradaki şeye de bağlı olarak e, katılmak isterim dedim. Ha, Ümit Hoca bunu kötü niyetle bu daveti yapmadı. Ama ben de kesin katılırım, yüzde yüz katılırım falan da demedim kendisine.